Merhaba, doyurucu bir nefese hoş geldiniz. Evet, adı gibi doyurucu bir nefes. Nefesin amacı zaten bu. Kendimizi doymuş ve tok hissetmek. İyi bir yaşam istiyorsak eğer, kaliteli bir hayat istiyorsak eğer ki bunu istediğimizden hiçbir şüphem yok. En azından ben kendi adıma bunu istiyorum ve bunun için de çaba sarf ediyorum. Burada işte böyle her canımız sıkıldığında elimizi bir yemeğe uzatmak yerine her ihtiyaç hissettiğimizde hop nefesimize dönebiliriz. Bu çalışma bunun için. Kendimizi tok, doymuş ve enerjik hissetmemiz için. Evet, şimdi burada ne yapıyoruz? Yine her zamanki nefes çalışmaları gibi istersek bağdaş kuruyoruz, istersek bacaklarımızı altımıza alıp topuklarımızın üzerine kalçamızı yerleştiriyoruz. İstersek bir sandalyede, istersek bir koltukta oturuyoruz. Burada sırtımızın dik olmasına özen gösteriyoruz. Eğer sandalyede oturuyorsak ayaklarımızın da yere basmasına, yani tabanlarımızın yerle temas etmesine özen gösteriyoruz. Duruş pozisyonumuz bundan ibaret. Burada nefes almalarımız var ve nefes vermelerimiz var. Nefes verirken ağızdan nefes vereceğiz. Evet, doğru nefes burundan alınan ve burundan verilen nefes. Ama bazen bazı egzersizlerde, özel durumlarda ağızdan nefes verebiliyoruz. Hiçbir zaman ağızdan nefes almıyoruz ama ağızdan nefes verebiliyoruz. Bu çalışmada bunlardan bir tanesi. Evet efendim, eğer hazırsanız doyurucu nefes çalışmasına başlıyoruz. Öncelikle oturuş pozisyonumuzu şöyle düzenleyelim ve ellerimizi, avuçlarımızı istediğimiz şekilde koyalım. İstersek dizlerimizin üstünde durabilir, istersek avuçlarımız birbirinin içinde, baş parmaklarımız birbirine değecek şekilde, değmek zorunda da değil bu arada. Avuçlarımız birbirinin içinde, göbek deliğimizin altında kalabilir. Omurgamızın dik olduğundan eminiz. Omuzlarımız yerlerine yerleşmiş durumda. Çenemiz yere paralel durumda duruyor. Pelvisimiz öne doğru gelmiş, yani sırtımız tamamen dik. Nazik bir oturuştayız, asil bir oturuştayız. Ve yavaşça, nazikçe gözlerimizi kapatıyoruz. Ağzımızdan bütün nefesi öncelikle veriyoruz.
Ve birkaç dakika kendi ritmimizde burnumuzdan nefes alıp burnumuzdan nefes veriyoruz. 1-2 dakika burnumuzdan nefes alıp nefes vermeye devam edelim. İzin verin nefesleriniz doğal akışında olsun. Doğal, sakin ve yumuşak nefesler. Hiçbir zorlama olmayan, sakin ve yumuşak nefesler. Burundan alıp burundan verdiğimiz yumuşak nefesler. Dikkatimiz burnumuzdan giren nefeste ve burnumuzdan çıkan nefeste. Burnumun etrafını hissediyorum nefes alırken nefesin burnumla ve ağzımın, dudaklarımın üstüyle temasını. Ve verirken nefesimin yine ısısının nasıl değiştiğini fark ediyorum. Yumuşak ve doğal nefeslerimi devam ediyorum. Gözlerim kapalı, omurgam dik. Burundan alıp burundan veriyorum nefesimi. Düşünceler gelirse dikkatimi tekrar nefesime nazikçe davet ediyorum. Ve şimdi burnumuzdan derin bir nefes alırken midemizin gittikçe büyüdüğünü ve genişlediğini hayal ediyoruz. Aldığımız o nefesle birlikte midemiz büyüyor ve genişliyor. Ve ağzımızdan üflediğimiz nefesle midemiz küçülüyor ve küçücük bir top gibi kalıyor. Buna 5 nefes devam ediyoruz. Burundan nefes alıyoruz, derin bir nefes ve midemizin genişlediğini hissediyoruz. Ve nefes verirken, ağzımızdan üflerken nefesi midemizin küçüldüğünü hayal ediyoruz.
Tekrar derin bir nefes. Midem büyüdü. Ve ağızdan nefesi üflerken midem küçüldü. Şimdi 3 nefes kendi ritmimizde yapalım. Nefes alırken midemiz büyüyor, burundan genişliyor. Ve ağızdan nefesi üflerken midemiz küçülüyor. Küçücük bir top halinde kalıyor. Şimdi burnumdan nefes alırken zihnim tamamen boşalıyor. Ve ağzımdan nefesi üflerken midem biraz öncekinden 10 kat, hatta 20 kat, belki de daha fazla, 100 kat küçülüyor. Küçücük kaldı midem. Tekrar burundan derin bir nefes alırken dikkatim sadece nefesimde. Ve nefes verirken midem küçücük bir iğne başı kadar, bir nokta kadar kalıyor. İyice nefesimi veriyorum. Karnım sanki sırtıma yapışacak gibi. Ve tekrar derin bir nefes. Dikkatim nefesimde. Ve nefes verirken midemin yine küçüldüğünü, minicik bir toplu iğne başı kadar kaldığını ya da bir nokta kadar kaldığını hayal ediyorum. Karnım iyice sırtıma yapışmış durumda. Ve nefes alırken dikkatimi aldığım nefese yönlendiriyorum. Nefes verirken midem küçücük ve nefes alırken dikkatim nefesimde.
Şimdi nefes aldığımızda karnımızın alt kısmına, göbek deliğimizin hemen altına dikkatimizi veriyoruz. Nefes alırken dikkatim göbek deliğimin hemen altında. Ve nefes alırken benimle birlikte lütfen tekrar edin. Ter deliklerim açık ve evrensel enerjiyi içime çekiyorum. Ter deliklerim açık ve evrensel enerjiyi içime çekiyorum. Ter deliklerim açık ve evrensel enerjiyi içime çekiyorum. Tekrar nefes alırken aynı bölgeye doğru benimle birlikte içinizden lütfen tekrar edin nefes alırken. Kendimi aç hissetmiyorum. Ver nefes. Tekrar nefes al. Kendimi aç hissetmiyorum. Verdim nefesi. Ve tekrar göbek deliğimin altına doğru nefes alırken tekrar ediyorum benimle birlikte. Kendimi aç hissetmiyorum. Tekrar ver nefes. Ve nefes alırken yine benimle birlikte içinizden lütfen tekrar edin. İhtiyaç duyduğum besini evrensel enerjiden alıyorum. Ver nefes. Ve nefes alırken tekrar et. İhtiyaç duyduğum besini evrensel enerjiden alıyorum. Ver nefesi, miden küçücük. Ve tekrar al nefes. Nefes alırken tekrar ediyoruz. İhtiyaç duyduğum besini evrensel enerjiden alıyorum. Ve şimdi avuçlarım göbek deliğimin tam üstünde duruyor. Göbek deliğimin tam önünde, üstünde. Ve şimdi ellerimi, avuçlarımı göbek deliğimin üzerine yerleştiriyorum. Gözlerim kapalı. Yine burnumdan derin nefes alıyorum. Ve nefesi verirken midemin küçücük bir toplu iğne başı kadar ya da bir nokta kadar kaldığını hayal ediyorum. Nefes alıyorum. Nefes veriyorum kendi ritmimde.
Ve bu pozisyondayken evrendeki tüm enerjinin küçüldüğünü hissediyorum. Evrendeki tüm enerji küçüldü, küçüldü ve benim avuçlarımın içerisinde küçücük bir enerji topu haline geldi. Bu enerji topunu avucumun içinde hissediyorum. Ve şimdi avucumun içinde hissettiğim enerji topunu göbek deliğimin etrafından başlayarak soldan sağa doğru daireler yapacak şekilde çeviriyorum. Küçücük bir enerji topu karın bölgemde daireler çizerek dolaşıyor. Dışarıya doğru büyüyen bir spiral. Ve iyice, iyice büyüyerek kasıklarıma doğru ve göğüslerimin altına, göğüs kafesimin oraya doğru çıkıyor. Ve şimdi aynı şeyi dışarıdan içeriye doğru ters yönde hareket ettirerek enerji topunu içeriye doğru çeviriyorum. Ve ellerim yine göbek deliğimin üzerinde, avuçlarımın içindeki enerji topunun hissini hayal ediyorum, yaşıyorum. Ve göbek deliğimden içeriye o bütün evrenin enerjisinin aktığını hissediyorum. Bedenim, bütün hücrelerim evrenin enerjisiyle dolu. Ve şimdi avuçlarımı ayırıyorum göbeğimin üzerinden, karnımın üzerinden birbirlerine sürtüyorum. İçerideki ısıyı hissediyorum ve göz kapaklarımın üzerine avuçlarımı yerleştiriyorum. Avuçlarımın ısısını göz kapaklarımın üzerinde hissediyorum. Ve sonra aynı şekilde avuçlarımı yüzüme, alnıma, boynuma, enseme, omuz başlarıma götürüyorum. Ve şimdi hazır olduğunuzda lütfen kendi nefes ritminize dönün. Kendi nefes ritmimizde kalalım.
Ve hazır olduğumuzda yavaşça gözlerimizi açabiliriz. Gözlerimizi açtıktan sonra şöyle küçük küçük vuruşlarla omzumuzun üzerinden ellerimizin üzerine küçük küçük vuruşlarla enerjiyi dağıtabiliriz. Kollarımızın iç kısmı ve hatta şöyle bedenimizin önünden ve aşağıya doğru arkasından bütün enerjiyi yanlardan, içlerden dağıtabiliriz. Oh, evet, tok ve doymuş bir beden, doymuş bir zihin. Gününüz güzel geçsin, karnınız tok, sırtınız pek olsun. Hoşça kalın, bay bay.